Evet, şu an testimi oldum ve de bitirdim.
Ben de sınavda uyudum.
Sınavda uyumak en tehlikeli şeylerden bir tanesidir ki bu da 1700'lü yıllarda keşfedilmiştir.
<laughs> Evet, o kadar tehlikelidir ki her yıl 4 kişi <laughs> sınavda uyumaktadır sevgili izleyiciler.
Bu arada hemen bugün sınava girmiş olanlara iyiliğimizi yapalım. Ben A kitapçığına göre başlayayım. 1A, 2B, 3C, 4D, 5E, 6A, 7C, 8D, 9B, 10A, 11B, 12C, 13D, 14A, 15B.
O halde bana da B kitapçığı kalıyor sevgili izleyiciler. 1C, 2D, 3A, 4C, 7E. Bu arada 5 ve 6'yı unuttum, özür dilerim.
Evet, gördüğünüz gibi ben sayarken kendisi doğru cevapları veremiyor.
Veremiyorum gerçekten ya, olmuyor.
O
Yanlış cevapları ama verebiliyorum sevgili izleyiciler.
yüzden gözetmenlikten atıldı kendisi. Nasıl kızdılar buna? Sen ne biçim gözetmensin?
Alakası bilem yok.
Seni kim gözetmen yaptı falan diye sınıftan apar topar attılar.
Değil. Dün hatta tam tersi bir madalya, bronz madalya aldım sevgili izleyiciler. Yılın gözetmeni olarak cumartesi günkü ilk sınavda çok iyi bir gözetmen olduğum kenetlendi. Pardon, kanıtlandı.
Kenetlendi bakın, konuşma da gitti.
Sen de gözetmen miydin Cenk'ciğim?
Ben gözetmen asla olmadım. Ben her zaman sınava giren kişi olmayı tercih ettim.
Aynı okulda mı gözetmendik?
Ben daima yarışan ve o sahadaki kişi oldum sevgili izleyicilerim.
Evet, aynı zamanda kendi sınavında gözetmen olan tek insandır sevgili Cenk amcanız. Kendi girdiği sınava, gözetmen olduğu sınava dur bakayım ben de bir gireyim şu sınava diyerekten girmiş ve kazanmıştır.
Evet. Kazanmışımdır. Hatta arada bir şey, şşt, ne yapıyorsun? Çek onu oradan. Hayır, hayır Cenk falan diye kendime en sert davranışımı yapmışımdır.
Evet. Daha sonra görevliler çıkardılar tabii Cenk amcanızı salondan sevgili izleyiciler.
Evet, zira aramızdaki, yani Cenk'le benim aramdaki olay biraz büyüyünce bizi çıkarttılar. <laughs> Sonra biz dışarıda devam ettik kavgaya. Şimdi ama tabii bunlardan bahsetmek için burada değiliz.
Evet, bugün What is What'tan bahsedeceğiz.
Yani nerede? Evet, what is what? Ne zaman çıktı böyle abidik gubidik işler? İnsanlar ilk başlarda da sınav mı oluyorlardı? Ne oluyordu?
Sınav ihtiyacı ne zaman doğdu? Var mıydı o zaman da?
Hele hele çoktan seçmeli denen, test denen zımbırtı nasıl ortaya çıktı? Size bunları anlatmak için buradayız.
O öyle değildi aslında. Eskiden çoktan seçmeli sınav şeklinde çok eski sınavları anlatan bir olguydu.
Evet. Çünkü ilk sınavlar tabii yazı mazı henüz bulunmamış olduğu için çoktan seçmelidir ve kitaplara, tarih kitaplarına göre önce tek şıkla başlar. Yani bununla aşağıdakilerden hangisi yenmektedir diye köyün yaşlısı şey yapar. Fakat altta bir tane şey vardır mesela ıspanak.
Aşağıdakiler deyince herkes yere bakar tabii, yazı falan olmadığı için.
Bilmiyorlar çünkü.
Hatta yazı çıktığında bile ilk birkaç sene kimsenin aklına sınavları yazıyla yapma fikri gelmemişti. Hala bu eski usul sınavlar uzun süre devam etti diye hatırlıyorum.
Evet ve tabii bu tarz yani tekten seçmeli sınavlarda herkes 100 alınca çünkü adam bilmese bile bu diyor. Ondan sonra tabii köyün yaşlıları aralarında hemen istişare Falan diye böyle kapalı
<laughs> Özgür Rus köylüleri konuşuyor sevgili izleyiciler.
kapalı mağaralar içerisinde konuşuyorlar ve seçmeyi çoktan seçmeli olarak ikiye çıkartıyorlar.
Kapalı mağara.
Sonra zamanla insanoğlu kalabalıklaştıkça 3'e, 4'e, 5'e kadar da çıkıyor ki önümüzdeki sene 6'ya 7'ye çıkması muhtemelen.
Evet.
Erdem amcanız da bu konuyu konuşuyorduk.
Evet, peki ilk sınav nasıl? Yani insanlar niye birbirlerini sınav yapmaya kalkışmışlar gibi bir soru gelecektir çok doğal olarak. Şöyle oluyor, yani o zaman da böyle insanlar çoğaldıkça benim oğlan biliyor musun öyle bir av yaptı ki ineği tam şurasından, <laughs> pardon inek avlanmaz da özür dilerim.
Av ineği.
Geyiği <laughs> tam şurasından vurdu falan gibisinden söylemlerle aslında atıyorsun, senin oğlan öyle bir şey yapamaz, o cılız, ondan öyle şey beklenmez falan gibisinden babalar arasındaki çekişmeyle o zaman getir bakalım ben soracağım senin çocuğa falan gibisinden böyle ilk sınavlar böyle başlamıştır ve tabii bu gittikçe çocukların gelişmesine, yetişmesine sebebiyet verdiği için çok değerli bir şey olduğu anlaşılmıştır sevgili izleyiciler.
Çünkü diyor ki sen şimdi okla mı vurdun? Peki rüzgar ne kadar esiyordu falan gibi matematiksel hesaplarda daha sonra yine rahat avlanabilmek ya da rahat toplayabilmek için ortaya çıkan şeylerdi. Daha sonra
Yani bütün olay avcı toplayıcı toplum yüzünden ortaya çıkıyor değil mi?
başka neden ortaya çıkacak zaten sevgili izleyiciler.
Sonra tabii savaşlar yüzünden mesela iki grup birbiriyle savaşmak istiyor. Biz sizi yeneriz, yenersin de yenemezsin de. Hakikaten de yenemiyorlar. <laughs> Ondan sonra oturuyorlar. Allah Allah onlar ne yaptı da acaba şöyle oldu falan gibisinden birbirlerini yetiştirmeye başlarlarken tabii acaba yetiştim mi oldu mu falan gibisinden sınamaya başlıyorlar kendilerini ve sınav ortaya çıkıyor.
Evet, dolayısıyla tarih dersi ilk bu tarz sınavlarla yazılı olarak ortaya çıkıyor. Bunlar geçen savaşta ne yaptılardı da bizi yendilerdi <laughs> gibi bir soru. Ya geçen sene işte bu kıştı zaten.
Evet.
Acayip kar yağıyordu. Bizimkiler de doğru düz giyinmemişler. Çünkü yarısı dondu falan gibisinden.
Ha, evet.
Ha şeklinde şey. Önce yakın tarihi, daha sonra tabii uzadıkça o tarih biraz daha büyüdü falan.
Zaten o ha tamam tamam falan gibisinden söylemler de tarih derslerinin sonu öyle biterdi sevgili izleyiciler. Yani hatırlardık biz eskiyi.
Çünkü öbürü mutlaka hatırlardı. Şimdiki gibi ezberlenecek 50 milyon tane yıl olmadığı için daha rahattı.
Tabii yani bütün tarihler yakın tarihte. O zaman yakın tarih diye ayrıca bir ders yoktu sevgili izleyiciler.
Evet. Sonra işte bu ilk çoktan seçmelilerden sonra, yani iki tane çoktan seçmeliden sonra bazıları dedi ki ya bu çok kolay oluyor böyle, şimdi üçe çıkartalım, ona da değil başka bir şey lazım, başka bir şey, başka bir şey derken
5'e kadar çıkardılar. E şıkkına kadar geldi sevgili izleyiciler.
ondan önce yazılılar ortaya çıktı.
Ha pardon.
Yani birebir uzun, yani yorum sordukları. Diyelim ki karşında iki tane zebra var. Bunlardan bir tanesini vuracaksın ama bir tanesi sola doğru gidiyor. Sence nereden zebraya oku salmalısın falan gibisinden uzun böyle şey. Tabii sonra da belli bir süre sonra hocalarda yani sonuçta bu hocalar dediğiniz iyi avcılar. Bunlar da ben avlanacak mıyım?
Tabii.
Not mu okuyacağım kardeşim diye.
<laughs> Evet, adam yani aç kaldık yine akşama falan diye yazıyor habire, değil mi?
Evet.
Tabii bu yazılar böyle genelde hayatın içerisinde avlanan, akşam evine et götürmek zorunda olan kişiler arasında pek tutmadı ama antik felsefe döneminde oldukça yaz Allah yaz, işte o şöyle dedi, bu böyle dedi, şöyle, şu şuradan geliyordu, şöyle düşünüyorsun, şöyle oluyor falan gibisinden.
Evet, çünkü orada da şey keşfedildi. Yani bakıyorlar ki çok uzun yazdıkları zaman mesela hangimiz bir yazılı sınavda bir Fenerbahçe Beşiktaş maçını yazmamışızdır. Hani 50 sayfa hoca okumaya üşensin. O 3 sayfa yazmış, ben bunu hayatta okumam, yapıştırayım tam puanı diye. O yüzdendir ki işte 50 sayfa yazar da yazar. Şöyle düşüncenin bantına baktığımız zaman insanoğlunun ilk girişinden itibaren Sokratos, evet.
Sokratos'tur bilmem nedir falan.
Sokratos.
O şekilde olay devam etmiştir. Daha sonra sözel bölümlerde genelde böyle yazılı olayları süre gelmiştir. Fakat yine onlar da bir yerden sonra baymıştır sevgili izleyiciler. Neden? Çünkü okullar ortaya çıkmıştır ve öğretmenler o yazıları okumak zorunda kalmışlardır. Akşamları eve iş götürmek zorunda kalan öğretmenler yeter artık diye isyan bayrağını çekmişlerdir.
Dolayısıyla çok fazla kişinin bir anda girmesi gereken sınavlar mecburen çoktan seçmeli olarak yapılmaktadır ki bunlar yazılı sınavlara göre çok daha kolay ve biraz da tırışkadır, affedersiniz. Çünkü orada 5 tane şık var. Birinden birini sallasam 5'te bir ihtimal.
Yani salladığın zaman bile %20 ihtimal olan bir şeyin çok böyle iyi bir sınav olamayacağı, burada şans faktörünün yine biraz daha azaltılması gerektiği gün yüzüne çıkınca sevgili izleyiciler ne yapalım ne yapalım, bulduk, 3 yanlış bir doğruyu götürsün şeklinde bir dahiyane çözüm bulunmuştur.
Evet.
Rezalet bir çözümdür, hemen söyleyeyim sevgili izleyiciler.
Rezalet bir çözümdür ama ilk çözümlerden bir tanesi kafadan salladığı yakalanan öğrenciyi hemen okulun orada bayrak direğinde gönderi asmak olduğu için daha basit ve sakin bir çözüm olarak 3 doğrunun yer yer 4 doğrunun falan bir doğru bir yanlışı götürmesi, pardon 4 yanlışın bir doğruyu götürmesi gibi.
Evet. <laughs> Evet. Fakat tabii eğer bunu daha acımasız yapmak istenirse, istiyorlarsa ki öyle olmalı bence. Bir yanlış bir doğruyu götürmeli diye düşünüyorum. Yani öğrenci bilmiyorsa hiç atmasın, Allah kahretmesin.
Evet.
Öyle riske falan girmek yok. Yanlışsa yapmayacaksın kardeşim. Biliyorsan yapacaksın.
Burada yine genel geçer bir teorem şudur. Çok fazla mesela 15. soruyla 22. soru arasındaki o toplam 7 sorunun hepsinde B şıkkı olmaz. Onu illaki değiştirirler. Eğer siz mesela 15'ten 22'ye kadar B, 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 B çıktıysa orada bir hata vardır. Kafayı takın. Onlardan bir tanesini mutlaka değiştirin. Çünkü illaki şöyle şöyle bir takım bir şeyler yaparlar o şeylerde. Eğer öyle değilse bile en son bakan Bunun şekli çok kötü, hatta Atatürk'e benzemiyor bu falan gibisinden söyleyenler de vardı.
<laughs> İzmir Körfezi'ne benzemiyor da olabilir.
Buna göre o cevap şıkları, anahtarı değiştirilir. Bu aklınızda olsun.
Evet, ayrıca bu eskiden yani cevap anahtarları falan da tabii son 50-60 senenin olayı. Yani eskiden cevap anahtarı falan diye bir şey yok. İşte bir tane çok eskilerde bir tane gayaya sorular oyulurdu.
Evet. Eskiden sınıf anahtarı vardı çünkü sınav bitene kadar çocuklar sınıflara kilitlenirdi ve ilk çıkan, bitiren arkadaşa anahtarla kapıyı açıp gitme özgürlüğü tanınırdı.
Şehrin sınıf anahtarı verilirdi.
Altın sınıf anahtarı.
Tabii o dönemlerde sorular gayalara oyulduğu için o gayalar belli yerlerde tutulur. Bir sonraki sınava kadar da muhafaza edilirdi. Çünkü sürekli gaya oy babam oy nereye kadar gaya falan dayanmaz diye düşünen insanoğlu.
Evet, yani soru sayımız 2, süreniz başladı 6 saat falan deniyordu çünkü.
<laughs> Evet, dolayısıyla olmuyordu ama kağıt ve kalem icat edildikten sonra da yine o soru anahtarı gibi bir şeye ihtiyaç yoktu. Sorunun altında yazıyordu işte A, B, C, bir tanesi yuvarlak işaretliyordun. Al kardeşim deyip kitapçığı veriyordun. Yani kimse öyle dur bakayım ben şunu kandıracağım şimdi falan gibi şey yapmıyordu. Alıp millet şey, sonradan bu bilgisayarlar falan çıkmaya başlayınca insanlar ha dur bakalım soru şeyse kitapçığı olsun. Neydi ne o kağıdın soru anahtarı, cevap anahtarı
Soru cevap anahtarı, cevap kitapçığı.
olsun falan, işte oradan bilgisayar okusun falan gibisinden bir sürü teknol devreye girdi ve mertlik bozuldu sevgili izleyiciler.
Evet ki zaten bütün bu anlattıklarımızdan sözlü denen sınav sisteminin neden çoktan çöpe atıldığını anlamışsınızdır. Zaten öyle konuşunca ispat edecek bir şey de kalmıyor. Yok hocam ben öyle demedim ki, ben tam sizin dediğiniz doğrusu gibi demiştim <laughs> diyen bir takım zibidasyonlar yüzünden sözlü sınavlara hiçbir şekilde izin verilmez.
Bir de tabii sınıf mevcudu arttıkça öğretmen bir yerden sonra artık dinlemiyor. Boş boş duvarlara bakar hale geliyor. Ha tamam otur 7 falan gibisinden notlar verdiği için öğrencinin durumu pek iyi anlaşılmıyordu. O yüzden sözlü imtihanlara bir son verilmek zorunda kaldı sevgili izleyiciler. Şu an artık sözlü imtihan yapılmıyor mu?
Yasak.
Niye mesela YKS sözlü sınavı, mülakat falan gibisinden şeyler olsa ne güzel güleriz.
Ama işte onları sonradan videoya çekmek, ona göre izleyip pohaha diye gülmek isteyen sayısının ölçülmesi falan gerekir ki. O da zor iş.
Evet.
Neyse işte sonuçta bugün girilen sınavda ve her sene girilen bu tarz sınavlardaki durum ve tarihi bakış bu sevgili arkadaşlar.
Ama bu tarihi akıştan da anladığınız üzere sevgili izleyiciler, halen daha sevgili sınavlarımız son derece ilkel. Yani bugün geldiğimiz 2022 yılındaki teknolojiye göre çok ilkel şekilde yapılıyor. Belli ki öğrenciler belli okullarda, belli sınıflara dolduruluyor. Günün belli bir günün belli bir saati arasında. Ve bu çok saçma bir yöntem. Çünkü artık internet dediğimiz olgu çok gelişti. İnsanlar evden artık çalışıyor. Okulu bile evden yapıyorsun, sınavı yapamıyorsun, Allah kahretmesin gibisinden olgulara. Gerçi okullarda sınavlar evden yapılıyor ama nedense YKS Böyle olmuyor. Buradan ÖSYM'ye artık teknolojinin biraz geliştirmesi gerektiğini söylemek istiyorum canım Cenk'im benim. Ve Cenk amcanızı da uyutmayı başardım. Ben kazandım sevgili izleyiciler.
Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan.